Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. yirmi Şubat iki bin yirmi bir Cumartesi İstanbul yarışlarıyla beraberiz. Bülten abi program için gene puanlamaları yaptı. Teklerimiz var, tek alternatiflerimiz var arkadaşlar. Ee, ilk olarak ilk ayakla başlamak istiyorum. bir numaralı Niğbolu beş yüz kırk dört puanla gruptan açık ara önde. Ee, bu safkan sentetiğe bayılıyor. Sentetik yarışları çok güzel. Kabakuma götürdüler bu safkanı. Ee, iyi koşamadı. Tekrardan sentetiğe geldi, kazandı. Ee, yarın için bir numaralı Niğbolu ilk ayakta. Ee, sizlere bankomdur. Bülten abinin sizlere bankosudur. beş yüz kırk dört puanla yarın bir numaralı Niğbolu'yu ufak ve misli kuponlara tek olarak öneriyorum arkadaşlar. Rakiplerine baktığımızda puan sıralamasına arkadaşlar iki yüz elli puan, iki yüz puan, iki yüz puan, iki yüz on puan, iki yüz on beş puan şeklinde. Yani aşağısı bildiğiniz karakol arkadaşlar. Yani bu koşuda bir numaralı Niğbolu koşmasaydı direkt hepsi olacak bir koşuydu arkadaşlar. Öyle bir karışık bir koşu. Yarın için bir numaralı Niğbolu beş yüz kırk dört puanla Bülten abimizin teki ilk ayakta. Ufak bir misli kuponlar tek atabilir. Ya arkadaş işte ben bu ayakta şu atı tutuyorum, şunu yazacağım diyen, e, yarış sever varsa ona da bir lafım yok. Saygı duyuyorum aynı şekilde. E, ben yarın için ilk ayakta bir numaralı Niğbolu'yu tek yazacağım arkadaşlar. Puanlamada da zaten görüldüğü üzere açık ara önde. E, günün ikinci, ikinci ayağına geldiğimizde maiden bir yarış. E, totolara baktığımızda arkadaşlar hepsi birbirine yakın. İkinci olmuş, üçüncü olmuş, ilk beşinci olmuş, dördüncü olmuş safkanlar var. Ben burayı kalabalık tutacağım ki hakkımızdır. İlk ayağa bir numaralı Niğbolu'yu tek attık. İkinci ayağa at yazabiliriz arkadaşlar. Benim sıralamam beş, bir, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, iki, üç şeklinde burada. Kalabalık tutmaya çalışacağım. Hem dişilerin meydanı, hem dişi yarış, hem üç yaşlı, hem tay. Hepsi bir arada arkadaşlar. Her sonucu açıktır. Ben burayı kalabalık tutma taraftarıyım. beş, bir, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, iki, üç şeklinde sıralamam. Günün üçüncü ayına geldiğimizde yine bir tay yarışı. dört yaşlı Araplar. Benim sıralamam burada iki dört. Ön planda, daha sonra bir numaralı Bey Hakan şeklinde sıralayacağım. Tabii ki siz beşi tutabilirsiniz. Gelibolu gelini yazabilirsiniz.
İstediğiniz şekilde e, yazma şansınız var. dört numaralı Merve Prenses'i tek atabilirsiniz. iki numaralı Haşimoğlu'nu yazabilirsiniz tek. Veya bir numarayı ekleyebilirsiniz. Burada gene bir lafım yok. Benim sıralamam bir iki dört şeklinde. Evet, günün dördüncü ayağına geldiğimizde yine burada bir banko adayımız var. Bülten abinin bizlere teki. beş numaralı Winnerman dört yüz elli puanla yine gruptan diğer puanlamalardan ayrılmış bir şekilde gördüğünüz gibi kırmızı olarak belirtiyorum özellikle. Evet, yarın beş numaralı Winnerman yine bizim tekimizdir arkadaşlar. Ufak bir misli kuponlara tek olarak öneriyorum. Yalnız bu atın startta kalma sorunu yoktu. Son koşusu yedi sekiz boy startta oturdu. Onu anlayamadım arkadaşlar. Yarın sağlıklı çıkış yaptığı takdirde koşuya da şöyle bir bakıyorum. üç numaralı Nestor seksen gün arası var. Jack Sparrow bekler, My Billionaire bekler, Uludaz bekler. Winner ben zaten sprinter arkadaşlar. Bir kaçacak at olan, olan at var Nestor. Mesafe bin dört yüz kafaya alacak gidecek. Ee, ben puanlama sistemine baktığımızda Bülten abinin iki yüz puan veriyor. Üçüncü at şeklinde. Ee, burada arkadaşlar ben beş numaralı Winnerman'i kendi kuponuma da tek oynayacağım. Nestor'un süratlendirdiği yarışta gerilerden bekleye bekleye dışarılardan kopup kazanmasını bekliyorum. Tabii ki son koşu startta kaldı. Ona anlam veremedim arkadaşlar. yedi sekiz boy oturdu. Normalde oturan bir safkan değil. Yarın için beş numaralı Winnerman tek verelim. Rakip olarak bir numaralı Jack Sparrow. E daha sonra hepsini yazmamız gerekiyor. üç numaralı Nestor. Daha sonra dört numaralı Uludaz. iki numaralı My Billionaire. Yani rakip olarak arkadaşlar ilk yakın rakip bir numaralı Jack Sparrow. Ama yarın için beş numaralı Winnerman dört yüz elli puanla Bülten abinin yarış severleri tekidir arkadaşlar. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde yine bir tay yarışı. dört yaşlı taylar. Burada benim bir seçeneğim var arkadaşlar. Şimdi Winnerman'i tek attık. Ee, ilk ayağa aynı şekilde bir numarayı tek attık. İkinci ayağa meydana at yazdık. Buralara at yazma şansımız var bizim. Çünkü teklerimizi yukarılarda kullandık biz. Yani kendi açımdan söylüyorum. Bir numaralı beş kazalı iyi bir safkan. Ufak ve misli kuponlara ben tek olarak önereyim. Rakip olarak soracaksanız ben direkt hepsi derim size. iki, üç, dört, beş, altı, yedi şeklinde.
Ee, burayı da böyle geçelim. Bir numarayı ufak bir misli kuponlara yine de tek verelim. Yukarıda teklerimiz var ama rakipleri direkt iki, üç, dört, beş, altıya yani hepsi oluyor. Ben de yarın kalabalık geçmeyi düşünüyorum bu tip yarışları. Günün son ayağına geldiğimizde yine bir maiden bir yarış. Ee, dişilerin maiden'ı. üç yaşlılar. Ee, ilk olarak arkadaşlar ilk atım benim dört numara. Daha sonra beş numara. Bu iki atı gruptan biraz ayırıyorum. Ee, altına çizgi çekiyorum. Daha sonra yedi numara. Daha sonra on numara. Son olarak bir numara şeklinde. Yani sıralama yaptığımda dört, beş, yedi, on, on, on bir şeklinde. dört, beş, yedi, on bir şeklinde. Ee, sıralama yapıyorum. Yani bir beş at falan da buraya geçmeye çalışacağım arkadaşlar. Ee, buraya biri ufak kuponlara yine tek verdik beş kazalıyı. Ama ben kendi kuponuma gene kalabalık geçeceğim. Günün dördüncü ayağı Winnerman tek dedik arkadaşlar, dört yüz elli puanlı. Nestor alacak, yürüyecek, gidecek kafayı. Koşu belli. Ee, sonlarda güçlü ataklarla gelecek olmasını bekledim. Bülten abinin de bize tek verdiği, tek olarak önerdiği dört yüz elli puanla Winnerman. Ee, yarın için startta kalmadığı takdirde dediğim gibi arkadaşlar son koşusu anlam veremedim. sekiz boy yedi boy startta kaldı bu safkan. Kalmadığı takdirde arkadaşlar birinciliğin en güçlü adayıdır. Rakip olarak bir numaralı Jack Sparrow. Daha sonra sırasıyla belirttik. Ee, koşuya geldiğimizde gene iki üç atlı geçilecek bir yarış. Bana göre basit oluyor. Ee, ikinci ayak maiden arkadaşlar. Dişlerin maiden'ı, burayı bayağı bir kalabalık tuttuk. beş, bir, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, iki, üç şeklinde. İlk ayağa geldiğimizde yine Bülten abinin bizlere tekidir. Ee, bir numaralı Niğbolu müsait grupta arkadaşlar. <clears throat> Rakip olarak bayağı bir karışık gözüküyor aşağısı. Yani yarın biraz da süratli giderse Niğbolu'ya yarar bu yarış. Fazlasıyla yarar. Yani, e, Mehmet Kaya idaresinde genelde Halis Karataş bayağı iyi, iyi biniyordu bu safkanı. E, yarın, yani bugün için Karataş yarışlarda görünmüyor. Mehmet Kaya binmiş. Bu safkanı da Bülten abi puan yönünden çok öne çıkararak bizlere tek olarak sunmuştur. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum. Ee, aynı şekilde koşuları analiz etmeye çalışacağım. İlerleyen günlerde de arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum.